Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'la nasıl hile açılır onu göstereceğim. İki, iki yolu var bunun yani. Bir, burada Google'a giriyorsunuz. Lite Up yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Sonrasında buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sadece Roblox yazıyorsunuz. Yanlış yazdım. Roblox yazıyorsunuz. Sonra Roblox burada mega menü. Sonrasında buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Diğer yolunu da göstereceğim. İki, iki ile açma yolu var telefonlarda tabi. Sonra buradan en yükseğini seçiyorsunuz. altı yüz otuz biri seçiyoruz. Diğerini seçsek olmuyor çünkü. Ama buradan aşağı iniyorsunuz. Bağlantı neredeyse hazır. Lütfen birkaç dakika bekleyin diyor. İndir diyorsunuz arkadaşlar. İniyor sonra işte. Bir dakika. Buradan indire tıklıyorsunuz. Tekrar indiriyorum. Ben de zaten var. Ayrıntılara tıklayarak tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan yüklenmesini bekliyoruz. Videoda hiç kesit olmayacak. Yani tamamen gerçek, bunların hepsi çalışıyor. Bunu ben videolardan öğrendim. Sonra bunun üstüne tıklıyorsunuz. Bilinmiyor diyor. Yükle diyorsunuz Roblox'u. Sonra sizde böyle bir şey çıkabilir ama e, sizde böyle bir şey çıkabilir. Çıkarsa ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dur ya, silecektim. Sizin için göstereyim ben arkadaşlar nasıl yap nasıl, nasıl yapacağınızı. Roblox nerede? Buradan ben bunu hemen bir kaldırayım. Tekrar göstereceğim. Tekrar gireyim buraya. Heh, buradan tıklıyorsunuz. Gene bu sefer keseyim ben bir. Bir dakika, ben bunu yükleye tıklayayım. Ben şimdi keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şey çıkarsa anladım anladım dediğinizde Roblox yüklenmiyor. Onun yanına diğer ayrıntılara tıklıyorsunuz. Aşağıda yine de yükleyine tıklıyorsunuz. Anladığıma tıklasanız olmuyor. Yüklenmiyor. Anladığıma tıklamayın. Sakın tıklamayın. Yine de yükleyene tıklayın. Mesela benim cihazım şu an on bit arkadaşlar. Yine de yükleyene tıklıyoruz. Buradan iniyor. Şimdi bu, size bu hileyi göstereceğim. Video uzun olabilir ama like isterim. Çünkü o kadar size hile açmayı öğretiyorum. Hem de iki yönlü.
Bana göre en iyisi bu yani. Videodayım diye biraz yavaş açılıyor arkadaşlar. Sizde yavaş açılmaz. Buradan sonra çıkıyorsunuz. Tabii ki de Roblox'a izin veriyorsunuz. Bak hilemiz geldi. Buradan güncelleme, güncellemelerde falan olduğunda update'e update'e tıklıyorsunuz. Update'e tıklamazsanız yani online olmaz belki. Belki eski oyuncular. Belki. Bir dakika arkadaşlar. Annem bana bir sesleniyor. Evet, şimdi geliyorum arkadaşlar. Şimdi hilemiz açıldı gördüğünüz gibi. Burada hepsi çalışıyor. Tabi bazıları çalışmıyor. Bunun yani e, şey bilgisayar sürümü yok. Yani emülatör bilgisayarınız varsa emülatör indirip yükleyin. Tabi emülatör indirip bunu yüklerseniz öyle bir kasacaktır ki anlatamam yani. O yüzden bence telefondan oynayın bunu. Ben telefondan hile açmayı biliyorum. Sonra buradan ben kayıt ol diyeceğim. Sallıyorum. Zaten bunun da erkek. Tabi bu hesap zaten rastgele video için açıyorum. Yoksa niye açayım? Buradan da bir oyuna giriyorsunuz işte. Brookhaven'a gireyim örneğin arkadaşlar. Şimdi size uç, uç, uçacaksınız. Aha. Buradan hileyi kontrol ediyorsunuz. Tabii burada M K e, neydi? Bir dakika arkadaşlar. Heh, döndü ya. Telefon. Burada Make e, Make like your enemy diye bir şey var. Ona basmayın. Eğer basarsanız da yani işe yaramaz ki, çalışmıyor. Ben denedim. Hiçbir insan lag'a falan soktuğu yok. Boş bir şey. Boş beleş bir şey yok. Buradan uçabiliyorsunuz. Şimdi sizin için uçacağım. F L ve multi jump'u açıyorum. Bakın. Multi jump'u açayım. Yine insanlar <laughs> böyle başkalarıyla dalga geçebilirsiniz. Ben hileyim diye böyle Brookhaven'da başkalarının evine girebilirsiniz. Aynı şekilde diğer oyunlar, diğer oyunlarda da geçerli. Mesela e, şu F L'ye uç şeyi çalışmıyorsa arkadaşlar, şu çalışmıyorsa o zaman başka, o zaman e, şey mu, neydi lan? Multiple sonsuz şunu açın yani. O zaman şunu açın. Diğer şekilde olmaz. Şimdi bir de bunun diğer versiyonuna geçelim arkadaşlar.
Ha bu arada arkadaşlar bu işlemde bu işlemde şey neydi? Roblox'u silmeniz gerekiyor. Roblox'u silmezseniz olmaz. Yani bu işlemde bu işlem için Roblox'u sileceksiniz. Şifrenizi biliyorsanız girirsiniz hesabınıza. Tabi hesabınıza denemeyin. Şifrenizi bilmiyorsanız hile açmayın. Yoksa hesabınız gider yani. Buradan buradan diyorum ya. Buraya tıklayayım. Arkadaşlar. Şimdi buradan da Happy Mod zaten. Roblox'a giriyoruz. Ben bunu Roblox diye yazdım yanlışlıkla, kaydettim. Olsun. Arkadaşlar yani bunun en yeni ne kadar yeni sürümü çıkarsa onu alın. Bir alt bir aşağıdakini almayın. Yani ben almaya çalıştım, olmuyor. Ben bir şu kadar şunu aldım. Şunu bir açtım ben. Hiçbirisi de çalışmıyor. Güncelleme mevcut. Rock, rock bir şey mevcut. Buradan tavsiye edilene girin bence. En iyisi bu zaten. Diye tahmin ediyorum. Çünkü şeyi yüksek. Neydi arkadaşlar? Yani sürümü yüksek olan çalışır. Az olan eski sürümdür. Yani burada bunu indire tıklıyoruz. İndirmeye başla diyorum. yedi dakika olmuş. Yani arkadaşlar o hile açmak yani öyle bir basit ki telefonlarda. Yani inanamazsınız. Net üç dakikanızı alır arkadaşlar. Şimdi buradan açıldı. Yükleye tıklıyorum. Tabi sizde hani Google'da Google e, Google sizde Google yani Google'daki yüklediğimiz hile gibi şey çıkmayacak. Direkt yüklenecek. Yani eğer siz Google'dan yapamıyorsanız Happy Mod indirin. Happy Mod nasıl indirilir birazdan onu da göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Buradan bitti diyoruz. Aç diyoruz. Buradan gene aynısı çıkıyor arkadaşlar. Videodayım diye gene aynı şekilde. Buradan Roblox'a açıyorsunuz, izin veriyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Şimdi açılacak. Bakın bu koca şeyi görüyor musunuz? Tıklayınca zaten bunlara bir sürü hile çıkıyor. Burada var. Bir sürü var. Hatta bir sürü bir sürü var. Şimdi bir de bu hileyi deneriz. Yani oyuna girelim. Denemeye gerek yok. Siz bulursunuz hileyi falan seçersiniz arkadaşlar. Bakın olduğu gibi çalışıyor. Şimdi bir de bunu yapacağız. Açılsın. <clears throat> Benim önerim yani Google'dan yükleyin. Google'dakini. Yine Brookhaven'a giriyoruz. Brookhaven artık baya baya ünlü bir oyun olmuş. Sesi. Lan sapık dadandı. Sapık! Hack multiplications. İşte bu da böyle. Diğer şekilde zaten teleport up deyince yukarıya çıkıyorsun. Birazdan bu arada bundan e, neredeyse biliyorum. Bu ne lan? Fly Superman. Yani bunu da ban yemiyorsunuz arkadaşlar. Siz şikayet etseler bile ban yemiyorsunuz diye biliyorum. Çünkü bugüne kadar kimse beni, ben bugüne kadar e, hileyle telefondan hiç ban yemedim. Sanırım öyle ban yemiyorsunuz. Küfür falan ettiğinizde Roblox tarafından yiyorsunuz. Şikayet ettiğinizde, şikayet ettiğinde tabii Roblox kontrol ediyor ama Roblox umurunda olmuyor. Ee, şimdi bir de Happy Mod nasıl indirilir onu göstereceğim. Ya oğlum. Allah'ım. Az kala kaydı durduruyordum vallahi. Çok korktum. Şimdi bunu ben Happy Mod şeyimden kaldıracağım. Yani önerilerden ben bunu seçerim. Sorun yok. En azından ben bu hileyi kullanmıyorum. Happy Mod falan virüs, virüs bulaştırıyorlar diyorlar ama aslında virüs bulaştırmıyor diye biliyorum. Yani virüs bulaşırsa ben yani siz yazarsınız. Ben de bir gün annemin veya kendi telefonuna virüs bulaştırıp ona atarım ben. Ama virüs nasıl bulaşıyor biliyor musunuz? Online oyundayken reklam veriyor yani, böyle bir virüs. Çıkarsa da öyle bir virüs yani. Arkadaşım bana söyledi, ben nasıl silindiğini biliyorum. Şimdi buradan Happy Mod yazacağız. Yine aynı şekilde Google'dan. Happy Mod. Bak buradan Happy Mod'un kendisi şeyi çıkıyor zaten. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi indir diyorsunuz. İndir diyorum. Ayrıntılara tıklıyorsunuz. İşte böyle.
Ya bana ne oğlum, ben bunu yükledim, bana bu yeter. İşte arkadaşlar böyleydi yani dediğim gibi. Buradan girip Happy Mod indirebiliyorsunuz. Yapabiliyorsunuz yani, istediğinizi yapabilirsiniz. Çok kolay yani. Telefondan hile açmak bebek işi yani. Bebekler bile yapabilir. Öğretin, yaparlar. Ee, bu kadardı. Ee, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.